Herkese selam. Bugün yepyeni bir Bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Bannerlord serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere tüm krallıkların bize savaş ilan etmesinin ardından çoğuyla barış yapıp en sonunda karşımıza Batanya'yı bırakıp onlarla da mücadele etmekteydik. En son burada bir iki Batanya Lord'unu alaşağı etmeyi başardık. Ama şu an ne yapacağımızı inanın ben bilmiyorum. Bakın şurada büyük bir ordu var. Bu büyük ordu şu an ne yapmayı planlıyor acaba? Kuşatma yapmak için Flintong. Flintong Kalesi'ni istiyorlar. Flintong Kalesi nerede? Şurada. Evet. Ben ne yapmayı planlıyorum? Ben. Şimdi şöyle şu adamı evet. Aha bunu tutarız. Aha bunu tutarız. Aha bunu tutarız. Maria serbest kalmayacak abi kimse. Tutabiliyor muyuz? 3.3'ü 3. Yetişemiyoruz. Ulteim Kalesi'ne geri çekildi. Şimdi ben açıkçası bir yerleşim yeri istiyorum kendime. Ama onu nasıl alabilirim hiç bilmiyorum. Seanon'a bakmak istiyorum. Seanon ne durumda? Seanon'u kuşatabilir miyiz? Kuşatsak alabilir miyiz? Alsak tutabilir miyiz? Falan filan. Şimdi Seanon garnizonu 269. Seanon milisi 280. 280 milisleri var. Şimdi elimdeki var olan tüm şeyi şöyle maliyeti düşük olanlardan orduyu tutabileceğim şekilde şöyle bir alsam yanıma agaları. Tamam, şimdi bir ordu kurduk, tamam mı? Şu Arda veri şey yapabiliyorsak şey yapalım bu arada. Aynen. Aha tuttuk.
Stop there, stranger.
Tamam. Sen ne yapmaya çalışıyorsun oğlum buralarda la? 28 adamı var. Hemen şuraya adam yollayalım. Bir tane ölümümüz var. Kim? Kıdemli Sturgia Gökçüsü. Yapacak bir şey yok. Tamam, bunu tutsak olarak alalım kendimize. Güzel. Şuradan da Batanya Klan Savaşçısını bırak. Yeminliği al. Kahraman işte izci mizci böyle. Güzel. Tamam. Şimdi önemli olan şey şu. Şu ordu sağ salim bize gelirse eğer, gelebilirse Seanon kentini kuşatacağım. Seanon kentini almaya çalışacağım. Hatta ilk başta Flintong Kalesi'ne bile bakabiliriz aslında ama. Şöyle maliyeti en düşüklerde bak. 5 Yorigin Birliği gel. Yorig 5 maliyet ne oğlum, bedava. Oğlum Yorigin Birliği, Yorigin ordusu. Ne oldu lan orada? Ha, tamam, bizim çocuklar burayı şey yaptı. Aha Fafen. Fafen falan bak, bizim Yorigin ordusu da şey yapmaya gidiyor. Bir dakika. Biz kimleri çağırdık abi? Oğlum sen git. Sen git. Sen bug'da kalırsın şimdi, boş ver. Gel abi. Gel gel gel. Şu iki adam gelsin. Şu iki adam gelsin abi. Hemen ben de gideceğim. Seanon'u kuşatacağım. Var mı daha böyle uygun yakınlarda? 6 günlüğü abi. Yakınlarda kim var? 13, 9. Aha 9 gel. Rose of Hill birliği. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi gel kanka gel. Biz Seanon'u kuşatmaya başlayalım. Biz Seanon'u kuşatmaya başlayalım. Bizim çocuklar gelir yardıma. Zaten zaman çok geçecek.
Seanon kentini alabilirsem ve tutabilirsem gerçekten çok iyi. Seanon biliyorsunuz büyük bir kent. Refahı da yani bayağı iyi durumda. Alabilirsek alalım. Çok iyi olur ya alırsam. Hani bana bir yerleşim yeri lazım çünkü. Gerçekten lazım. Hani ekonomik anlamda kendimi idare ettirebilmem için de lazım. O yüzden şöyle kenti kuşat diyelim. 17 günlük erzakları var. Bizim 52 günlük. Güzel. Her türlü fazlasıyla erzağımız var. Bizimkiler Batanyalıların ordusunu da dağıttılar. Ama dadından yenmez. Şu an dadından yenmez. Kaç günlük peki bizim şeyimiz var? 8. Oğlum. Kuşatma boyunca idame ettirebilecek nüfusumuz yok bu arada. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Kuşatmayı devam ettirebilecek nüfuzumuz yok. O zaman erken gireceğiz. Ama erken girersek de alamayız ki şehri ya. Çok fazla garnizon var. Ya da alabilir miyiz? Bilmiyorum. Baksanıza kuşatma kampını anca kurduk. Yani o kadar bile yok. Şöyle bir tane hazır nüfuzum varken basayım. Aa, bizim çocuklar da geldi. Tamam. Tamam o zaman bir de komuta bende, komuta da bende. Oo güzel, tamam. Şimdi oldu hocam. Hocam şimdi oldu. Şimdi oldu. Peki benim kaç günüm var? Ortalama tam 10 günümüz var, tamam mı? Ortalama tam 10 günümüz var. Şunu rezerveye taşı. Haydi abi, haydi haydi haydi. Türkiye Düzlük şampiyonluğunu alalım yanımıza. Abi çok iyi. Şu an iyi bak. Şu an bu şehri alabiliriz. Duvarlarını kırmayı deneyeceğim. Duvarlarını kırmayı deneyeceğim bu arada şu şeylerle. Nüfuzumu... Aha. Dizanteri. Askerlerin %5'i yanır, her birinin elini tamam. Aman abi dur. Askerin %10 yanır, her birinin ölme ihtimali %30 olur. En mantıklısı o. İlla tamam. Abi şu an bu. Şu an bu. Yapabileceğim en iyisi bu. Yaralılarımız da var ama yapabileceğimiz en iyisi buydu yani. 13 günlük nüfuzum yok ya. 13 günlük nüfuzum olsa var ya çok iyi olurdu. Adamları şey yapsak, açlıktan öldürebilsek çok iyiydi. Ama maalesef olmadı. Şimdi şu ayarlarda bir şarkı sesine bakmak istiyorum. Müzik sesi. Aslında tam da var yani. Neyse bekleyeceğiz şu an. Yapabileceğimiz başka daha iyi bir şey yok. Şimdi şunları da hemen inşa edelim. Çünkü ooo. Peki hocam. Şöyle yapsak. Merdivenle çıkabilir miyiz? Bu ordu bize girecek mi? Oo, toplanıyorlar. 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 Tamam bir dakika. Şimdi şöyle yapacağız. Tüm şeylerini bir kıralım. Tüm şeylerini bir kıralım. Aha dur geliyorlar. Oo.
Abi girmemiz lazım. Yani ya burada bir meydan muharebesini kazanabilir miyiz ya? Şehri alıp şey yapmak istiyorum ben. Şehirde savunuruz. Abi şehri alıp şehirde savunacağız. Şehri alıp şehirde savunacağız. Hadi bakalım. Yani verdiğim karar çok mantıklı da olmayabilir. Çünkü hani şehri savunmak belki yani daha tehlikelidir ama şu an otomatik yerleştir deyip en azından koçbaşımız var. En azından koçbaşımız var. Şehre sadece merdivenlerle tırmanmayacağız. Ama adamların da ateşli mancınıkları falan da var. Ha, bilmiyorum nasıl olacak. Valla binlik bir... Dur şuradan ayarlardan pozlama ayarlayayım. Binlik bir alamete gidiyoruz kıyamet. Hadi bakalım. Şöyle sabah gibi oynayalım oyunu aynen. Aman abi şu kalkanı al eline. Boş HP kaybetme. Boş HP kaybetme. Aynen. Bak bunu yeseymişim kafadan bayağı hasar yiyecekmişiz. Dur şimdi. Benim de okum var. Benim de okum var. Al okunu eline. Oy dur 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 dur. Şöyle köşeye geçeceğim. Sen beni bir salsana dayımın oğlu. 29 şöyle bir. Şöyle bir 27. Hadi öl oğlum. Bana sıkma. Oğlum ölsene. Hayvan mısın sen? Hadi çıkar şu kafanı. Tamam dur şu an başka görünürlerde. Aha bak şurada var adam. Dur. Sen hala orada mısın? Değilsin. Dur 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 dur. Şunları durdurmak lazım. Dur. Bak bunları ne kadar iyi durdurursam o kadar iyi. Bak bak bunlar atamaz atamaz dur. Aha dur savaşı kazanma yolunu bulduk galiba beyler. Savaşı kazanma yolunu bulduk galiba. Dur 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 dur. Haydi ulan haydi ulan şunu kafasına kafasına. Tamam 22 bir tane. Şöyle. Aha dur şu geldi. Hop şuna bir 70. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha hızlı. Ah ulan gitti ya. Tamam. Batanya milis mızrakçısını indirdik. Şuradaki lavuğu kafasına bir vuramadım ki anasını. Şöyle alttan olmuyor abi. Haydi. Oğlum çıkar şu kafanı. Nereden sıkıyor bana? Kim sıkıyor ya? Dur. Şuradan bir 18 daha. Hareket etme ulan yavşak. 18 daha haydi. Haydi bir 18, 23. Haydi öl lan. Öl lan hayvan. Ölmüyor ki. Ölmüyor ki dana. Ölmüyor ki camış. 18 daha vurdum. Bir 18 daha. Tüm oku bu adama attık. Adam. Heh, seçkin batalyon savaşçısını indirdik. Güzel. Hadi lan şey gitmiş. Hassiktir. Ne yapacağız? Merdivenlere. Merdivenlere gideceğiz mecbur. Merdivenlere bizim de tırmanmamız gerekiyor. Şöyle bir koşayım hızlıca. Şurada var mı adam? Göremiyorum ki anasını satayım. Göremiyorum ki. Tamam şimdi bir şuradan bir de şuradan merdivenlere çıkacağız. Mecburuz. Merdivenlere çıkmak zorundayız. Ben hızlıca şu kapıyı halletmeye çalışacağım. Orada arkamdan ok atıyorlar.
Ben hızlıca şu kapıyı halletmeye çalışacağım. Yapabilirsem. Yani umarım ki yapacağım. Aa, bizim çocuklar şu suru alıyor. Şu suru alıyorlar. Haydi. Nerede var adam? Ha, şurada bak sıkıyor. Şuradan elimize kalkanımızı alalım. Haydi. Haydi baba yiğitler. Haydi alalım şu şehri. Alalım Seanon'u savunalım. Alalım Seanon'u savunalım. Aha dur. Gir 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 gir. Tamam. Bizim çocuklarla girdik buraya. İlk başta şu surun alınmasına yardım edeceğim. Dur şuradan bir boşluk bulabilirsem kendime şu araya çıkma. He? Tamam aldık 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 aldık. Suru aldık, suru aldık. Geri çekiliyorlar, geri çekiliyorlar. Haydi baba yiğitler vurun. Vurun alın şehri, vurun alın şehri. Haydi baba yiğitler. Vur bunlara, vur vur vur. Burada şey de vardır, esir de vardır. Biz buraya garnizonu şey de alırız. Haydi baba yiğitler, haydi baba yiğitler. Haydi Odin yanımızda. Odin yanımızda, haydi. Yüce Odin yanımızda. Basın, vurun. Haydi. Burada ya zafer ya Valhalla. Haydi. Ya zafer ya Valhalla. Ya zafer ya Valhalla. Haydi. Ben gidip bu arada ana kapıyı açacağım. Eminim ana kapıyı açarsam çok daha rahatlarız. Ana kapı nerede? Ana kapı nerede? Ana kapı nerede? Dur. Ana kapının yerini öğrenebilir miyim hocam? Ana kapı şu karşı taraf değil mi? Yok. Nerede? Ha şurası. Tamam. Tamam. Koş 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 koş. Şu ana kapıyı açarsam bir de şu mancınıktaki lavukları indirirsem bayağı iyi. Aa bu ne lan? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Tezgah lan bu. Tamam seninle işim yok. Dur seni de halledeceğiz de. Tamam bunu indirdim. Tamam burayı temizledik. Burayı temizledik. Şimdi. Aa bak şehir kapısının orada adamlar var. Şehir kapısının orada adamlar var. Tamam haydi. Aman diyeyim hocam. Bak burada ölmemem lazım. Dur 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 dur. Hadi. Hadi lan indirmem lazım bu arada. Aa bizim çocuklar geldi. Aha bizim çocuklar geldi. Baba yiğitler geldi. Baba yiğitler. Haydi. Aman diyeyim. Şöyle indirdim. Tamam. Tamam tamam tamam. Kapıyı açıyoruz. Kapıyı açmaya gidiyoruz. Kapıyı açmaya gidiyoruz. Haydi baba yiğitler. Haydi. Şu kapıyı açalım. Aa bizim diğer surdan da adamlar geliyor. Vallahi beyler şehri alıyoruz. Vallahi alıyoruz şehri. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, askerler gelsin. Aç kapıyı, askerler gelsin. Aç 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 aç. Şehrin kapılarını açtık. Şehrin kapıları askerlerimiz açıldı. Haydi. Haydi baba yiğitler. Haydi. Şu vurmadan bana. Şu vurmadan tamam. Şuraya bir kalkan duvar mı alsam, açsam acaba? Ya da askerler otomatikte saldırsın ya. En iyisini yapsın o. Tamam. Kill alıyoruz. Kill alıyoruz bu arada. Kill alıyoruz. Ki güzel alıyoruz ama bizim buraya asker reinforce'u lazım. Acil asker. Aha bizim surdan askerler geliyor. Vallahi yetişiyorlar surdan. Helal lan size. Aslan parçaları be. Vurun oğlum vurun. Vur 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 vur. Yarın yokmuş gibi vur. Gel. Bak nereye gidiyorsunuz beyler? Gelin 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 gelin.
Tamam, onları doğduklarına pişman edin. Haydi. Haydi. Oh be, vallahi zapt ettik şehri. Vallahi zapt ettik şehri. Sadece 30 ölüyle şehri zapt ettik beyler. Sadece 30 ölüyle Seanon şehrini kuşatma kulelerine rağmen, her şeye rağmen zapt ettik. Zapt ettik. Vallahi aldık şehri. Vallahi aldık şehri. Vallahi aldık şehri. Oyunun ayarlarından bu arada bir tık performans şu an iyi aslında. Ama videoda kasar diye korkuyorum ya. Ortadan yükseğe alsam. Bir de şuradakilerin hepsini kapasam şöyle. Aynen. Abi şu kumaş simülasyonu açık kalsın. Tamam. Bir tık daha iyi şu an. Bir tık daha iyi. Oyunun kalitesi size de daha iyi gelsin istiyorum. Umarım yaptığım şey kötü olmamıştır. Videodan bakacağım. Beyler, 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 beyler. Dar alanda savaşmaya gerek yok. Geri çekilin. Adamları büyük alana alalım. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hiç gerek yok beyler. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Dar alanda savaşmayalım. Alanı kullanalım. En çok isteyecekleri şeyler bu adamların dar alanda savaşmak. Şöyle geri geri, geri geri, geri geri beyler. Geri geri. Vura vura geri çekilin. Vura vura geri çekilin. Bak daha surdan adamlarımız iniyor. Çok iyi. Arkadaşlar. Şuraya doğru geri çekilir. Geri çekilir misiniz? Ordum beni dinleyip geri çekilebilir mi acaba? Dar alandan bir çıkabilir miyiz? Dar alandan çıkalım. Dar alandan çıkalım. Çıkamıyoruz ki. Çıkamıyoruz ki. Otomatikte de değil abi. Abi. Allah'ını seven bir şuraya geri gidebilir mi? Tüm herkes. Tüm herkes geri çekilin. Geri çekilin. Abi ordu beni niye dinlemiyor ya? Delireceğim. Ha benim komutamda değil çünkü bunlar. Ben direkt şehrin komutanı benim diye düşündüm. Saldırının komutanı benim diye düşündüm. Değilmişiz arkadaşlar. Ben de diyorum niye kimse beni dinlemiyor ya? Neyse tamam, sıkıntı yok. Zapt ettik şehri en azından. Şöyle biç abi. Ekim biçermiş gibi biç. Ekim biçermişçesine. Haydi. Haydi beyler. Haydi baba yiğitler. Bak şuradan ben yardım. Yardım. Ana yeri yardım ben. Baltamla. Haydi. Oha oyun dondu. Umarım size çok şey yapmamıştır. Vallahi ekip odun kırar gibi geçtik geçtik adamları ya. Çok iyi. Sadece ben tek başıma 61 kill almışım lan. 61 kill arkadaşlar. 61 kill. 61 kill ne demek ya? Aa, adam dojladı lan. Lan giderken oku dojladı. Neyse evet. Şehri zapt ettik. Umarım elimizde tutabiliriz abi. Umarım elimizde tutabiliriz. Konsey bana vermeyebilir şehri bu arada. Hani o konseyi de bana da vermeyebilir. Hani şu an net bir şey yok. En azından sadece 4 adamımızı kaybettik. Bu bizim için daha da iyi bir haber. Ben nereye gidiyorum? Tamam, güzel. Zapt ettik şehri arkadaşlar.
Geri çekiliyor lavuklar. Şöyle bir ok atayım ben de. Girin lan. Girin lan. Verin lan Seanon'u. Vallahi bakın sancaklarımızla girdik. Diktik sancaklarımızı şehre. Bakın nasıl da taşıyor baba yiğitler. Nasıl da taşıyor baba yiğitler. Tüyler diken diken. Odin bugün sizi gördü. Askerlerim. Bugün Odin sizi izledi. Ve hepinizle gurur duyuyor. Aslan parçaları sizi. Evet. Savaş sona erdi. Şehir bizimdir baba yiğitler. Şehir bizimdir. Böyle asker. Aa. Evet, Samet Güngör'ün videosunu izledim. Adam burada savaşı kaybedebiliyor. Hemen biz de gidelim. Ne olur ne olmaz. Oha lan, oyunun FPS'i ne kadar arttı bir anda. Demek ki insanlar en kaliteliler de böyle falan oynuyor. Bu arada benim bilgisayarım da kötü değil şimdi. Yanlış anlaşılmasın. İçinde 4050 falan var da. Hem video çek hem yayın yap hem oyna yani yetmeyebiliyor. Sonuçta bir laptop. <laughs> Watt'ını tam hatırlamıyorum ekran kartının ama yani yapacak bir şey yok. Haydi şuradan. Aman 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 hocam. Aman aman hocam. Haydi baba yiğitler. Girin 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 girin. Alalım burayı. Zapt edelim her yere. Baksana abi yanımdaki tiplere. Yanımda lordlarla falan girmişiz buraya baksanıza. Isvan falan gelmiş. Şöyle. Bak Gayrik. Ondan sonra Roland. Bunların hepsi bizim lordlarımız. Bizim yanımızda omuz omuza savaşan şefler. Şöyle bir soldan bir şekilde vur. Amına. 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 Hayır ben öldürmedim ama olsun. Evet burayı da zapt ettik. Burayı da zapt ettik. Siga da yanımızda. Siga da yanımızda bu arada. Evet savaşı kazandım. Evet. Şöyle 31. 31 sıj 31. Ama sıkıntı şu. Hiç asker gelmedi abi Seanon'dan. Şöyle şehri de zapt ettik. Merhamet göster. Merhamet göster. Ve devam et. Haydi bakalım. Şimdi hemen şu orduya bir bütünlük basmak istiyorum. 16 nüfuzumu buraya kullanmak istiyorum. Ham bölgesine gel. Fidye alınacak tutakları seç. Şimdi en kötülerden şuraya tutamayacağımız kadarını at. Ondan sonra aynen şu paralı askerleri, maralı askerleri at gitsin. Tamam. Paralı elit kargıcı iyidir abi. O kalsın. Tamam. Evet. Şu an burada böyleyiz. Abi şu pozlama ayarını bir... Acaba şu, kalibrasyon ayarlarıyla mı alakalı? Bunları şöyle daha da düşürsem daha mı iyi olacak? Böyle nasıl oldu yani şimdi? Ha, renk ayarı da biraz bu. Aman abi şehirde kal. Aman abi şehirde kal. Şehirde kalın beyler. Şehirde kalın. Şehirde kalın. Bir K adamla savunalım burayı. Ayarlar. Hemen pozlama ayarı aynen. Şunu düşür. Seanon'un yeni sahibi. Bana verin lan. Aynen öyle. Aynen öyle baba yiğitler. Aynen öyle. Güzel. Seanon şehrini zapt ettik ve Seanon şehrine de sevgili Ragavant ve bizim konsey tarafından bizim mülkümüz olmasına karar verildi. Güzel. Güzel.
Kimseyi serbest bırakmıyoruz abi. Hemen kaleye git. Zindana git. Tutsakları yönet. Aynen bakın burada koyabileceğimiz tutsakları buraya koyalım. Şimdi hemen kız kardeşler müridini ver abi. Hemen kaleye gidip garnizonu yönetliyoruz. Aslan parçalarına bak. Şey yapmışlar. Dur. Alabildiğin en iyilerini al abi buradan. Tamam. Yok öyle olmayacak. Dur yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Dur sıfırla. Heh, sıfırla hiçbir şey yapmamış gibi kalsın. Tamam. Şuraya koyabildiğimiz düşük tier adamları koyalım. Kendimize iyi adamları alırız. Paralı elit arbaletçinin ordumda yeri yok. Yani gereksiz. O kalede kalsın. Başka paralı elit Gürcüler kalabilir kalemde. Bana abi lütfen Sturgia'nın zırhlı adamları lazım. Aynen zırhlı Sturgia mızrakçısı. Ondan sonra o zırhlı baltacılardan. Deniz yağmacılarının reisi de olur. Tamam güzel. Bol bol acemi koymuşlar ama hiç önemli değil. Şehrimizde şu an 235 adam var abi. 235 adamın peki ağırlığı nerede? Hani tam böyle 200 kişi olacak kadar adam ben göremedim ama neyse vardır bir yerlerde. Şimdi ne kadar açığımız var? Az açığımız var ama şehri zayıflatmak istemiyorum. Şehir bu şekilde kalabilir. Şimdi hemen asker topla kısmındaki acemileri de atalım abi. Hiç önemli değil. Garnizonu yönet. Amaç şehrin daha dolu ve toplu olması. Şimdi ilk başta ben şuraya bir bakalım. Kahramanlar. Hemen Batanya ve Gezgin. Aynen. At hırsızı Diyatma. Bunu hiç görmedik. İşte bak sıkıntı bu. Hiç görünmemiş. Nerede abi acaba adam? Seanon. Lan. Aha. Aha şans. Ha yanımızdaki şifacı. Tamam şimdilik abi koyalım onu ya. Dur kente git. Kenti yönet. Heh. Şimdi milis kuvvetler değil yerleşke sadakati istiyoruz. Peki nasıl bu kadar kötü? Oğlum festival ve oyunlara rağmen mi eksi 3? Eşraf ilişkileri. Hadi ya. Şu şifacıyı koy şuraya. Tamam bir dakika şimdi. Sahibinin medeniyeti o normal. Festival oyunları tamam. Eşraf ilişkileri. Bizim kimle aramız kötü ya? Aa bunun eksi 3. Bunun eksi 1. Evet insanlar bizi sevmiyor burada. Evet öyle bir sıkıntı var. İnsanlar bizi sevmiyor. Abi çok kötü ya. Eşraf eksi 2 çok kötü oldu ya. Vallahi nasıl yapacağız onu? Mahkeme binası. Artı 6 sahibinin medeniyeti. Yani şunu nasıl yapacağız?
I offer you my.
Bir bakayım. Sorunla ilgili yardım. Yani gece saat çalışan buna tamam. Çünkü üretim adil fiyatlarda satamıyorum. Kanunlar sadece yerel tüccarlar üstelik tamam. Nasıl yardımcı olurum? Kanunu değiştirebilirsiniz oğlum. Hepsi 1500 başlamıyorsunuz. Var şekli bağlantım. Tamam 43. Aha. Tamam 42 çuval keten. Ver. Varçege. Tamam. Varçege yollarız abi. Sıkıntı yok. Bu eksi 3 ilişkim olan.
Tamam. Eksi 3 ilişki sabit kaldı. Bu adamla ilişkimiz var. Orduyu dağıt. Keşke yok ya. Orduyu... Görevin ne kadar vakti var hocam? Görevin ne kadar vakti var? Oh shit. Hah, aman kayıt gitti sandım. Aman kayıt gitti sandım. Ama 18 günü var. Abi 2 dakika şu Varçek görevini yapalım ya. 2 dakika şu Varçek görevini yapalım, tamam mı? Abi koş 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 koş. Şu Varçek görevini yapmak istiyorum. Sebebi ise şu. Abi ilişkim çok kötü adamlarla. Dur şimdi bir dakika. Aha. Oo. Abi ver. Artı bir sadakat çok önemli. Burada şeyi ver. Konu, tamam, bütünlük kaybı. Bak çok iyi. Sığınak ekibine. Yok, boş ver abi onu. Heh, tamam. Şimdi ne var? Artı bir becerilerimiz var. Atletizm. Çift eli silah abi. Çift eli silah becerileri daha önemli. Kimseyi serbest bırakmıyoruz asla. Hepsi bizim şeyimiz, esirimiz. Çünkü barış masasında biliyorsunuz tabii ki de önem arz ediyor. Şimdi abi bu adamlar Fiton Kalesi'nde. Tamam. Önemli değil. Ben hızlıca şimdi şu şeye gideceğim. Varçek'e gideceğim. Varçek'te şu görevi tamamlayacağım. Esnafla ilişkim azıcık artsın. Şifacıyı da oraya koyduk zaten. O da birazcık sadakat konusunda yardımcı oluyor bize. Hemen gidelim şu Varçek'e şeyleri verelim. Malları verelim. En azından onunla ilişkimizi şey yapalım. Ve evet, Seanon'dan hayvan gibi para geliyor bu arada. Çok iyi ya. God'un bir ordu kurdu. Güzel. Şimdi al abi sen. Aynen. Tamam. Tamam. Güzel. 5 azalarak eksi 8 oldu. 5 azalarak. Hadi ya. Oğlum. 15 arttı. Dur. Abi ben iyi bir şey yaptığımı düşündüm. 2 kişiyle aram eksildi. O kötü oldu. Ben 2 kişiyle aramın eksilmesini beklemiyordum. Şimdi dur. Sevgili Ragavant. Gelsenize beraber şu Batanyalılara girelim. Konuşmak isteyeceğim bir şey var. Yani. Yokmuş. Konuşmak isteyeceğim. Beni takip et falan diyebiliyor muyum diye baktım da. Aha şeye girdiler abi. Kaleye girdiler. Bir dakika. Bunlar burada yıpransın. Şimdi kale bunları çok uzun süre tutacak. Yıpransın. Sonra biz vuralım. Ama şu an mesafe en yakınımda. 13 saat. Gel. 50 kişi. 50 kişi gel. Gel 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 gel. Kale düşmeden. Kale düşmeden gireceğiz abi. Merak etmeyin. Kale düşmeden gireceğiz. Sabah olsun girelim hatta. 67, 61. Dur. 39. Tamam gir. Gir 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 gir. Saldır. Bu adamları az yakaladık vuralım abi. Az yakaladık vuralım. Fırsat vermeyelim. Kalemizi boşu boşuna almalarına izin vermeyelim. Şimdi kavaleri.
F6 sağ ve sol kanadımızı koruyun. Hemen piyade ilerle, okçu ilerle. Hemen okçu ve piyade ilerlesin. Peki bu adamlar bize mi geliyor, biz mi adamlara gidiyoruz? Bak onu tam hatırlamıyorum ya da bilmiyorum. Çünkü şey ya, biz saldırdık ama aynı anda da savunuyoruz ya. Hemen okçu buraya, okçu buraya, okçu buraya. Piyade, piyade şu boşluğa. İstediğim gibi şu an pozisyonu alabilirsem, adamlar da geliyor ama. Dur bakayım, istediğim pozisyonu alabilirsem çok iyi olacak. Hemen şurada inelim abi attan. İt it in in in. Tamam. Şimdi piyadelerim geliyor. Dur okumu alalım. Ben azıcık okla yıpratmaya çalışayım adamları diyeceğim. Adamlar orada durdu. Şimdi şöyle bir yollayalım okumuzu. Güzel. Kafadan hasar. Şöyle. Şimdi okçuları şu tepeye almamız lazım bu arada. Yoksa olmaz. Ulan kalkan var elimde. Nereden vurdun beni hayvan herif? Piyadeler. Kalkan duvarı formasyonuna geçin. Düşman okçusunun sizi yıpratmasını istemiyorum. Ama dur şu aşağı. Gel lan, line'da gir, line'da gir. Hızlı gir, hızlı gir. Koş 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 koş. Tamam, kalkan elinizde ama daha hızlı koşun. Haydi baba yiğitler, haydi baba yiğitler. Şuradan girelim. Süvari. Tamam. Süvari hücum emrini veriyorum. Hemen süvari kanatlardan piyademizin ilerlemesini sağlasın. Gel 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 gel. Dur. Okçu al, otomatik de gel abi. Okçu otomatiği al. Haydi piyade, haydi piyade, haydi piyade. Bir kalkan duvar, kalkan duvar. Abi kalkan duvar. Yoksa o düşman okçusu bizi... Tamam. Düşman okçusu şey yaptı. Line up'ta line line gel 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 gel. Haydi alın elinize. Haydi baba yiğitler. Tamam, şimdi kalkan duvar. Şimdi kalkan duvar. Şimdi kalkan duvar. Kalkan duvarla gir abi o düşman piyadesine. Hücum. Düşman piyadesine girelim abi hızlıca. İndirelim. Bunların da kalkanları çok. Evet, arka kalkan duvarının hemen önündeyim. Tamam. Okçu, okçu. Bu ne? Piyade. Piyade hücum. Piyade hücum. Abi Allah için. Piyade kalkan duvarla gir abi buraya. Düşman piyadesinden daha üstünüz. Düşman piyadesinden daha üstünüz. Burada İmparator Katafrakt'ını indirdim ben. Haydi baba yiğitler. Düşman piyadesinden eminim ki daha tecrübeliyiz. Eminim ki daha üstünüz. Eminim ki daha istekliyiz. Eminim ki daha tecrübeliyiz. Batanya bizim dengimiz olamaz. Batanya piyadeleri bizim ağır zırhlı piyadelerimize denk olamaz ki olamadılar. İttiriyoruz. Şu an kalkan duvarını kazandık ve düşmanı sürüyoruz ileri doğru. Düşman okçusunun hattı bozuldu. Düşman piyadesinin hattı bozuldu. Ve şu an başarıya doğru koşuyoruz açıkçası. Batanya yeminisinde ağacı da mağacı da bunlar paralı askerleri de var tabi. Onları full indirdik. Güzel, güzel, güzel. Ben oktan hasar yiyorum ama bir şey olmaz. En kötü ölürüz. Hiç problem değil. Burada Flintlock Kalesi'ni çok güzel bir şekilde savunduk. Şöyle koşa koşa, evet kafamıza vurdu, yapacak bir şey yok.
Evet, 61 kaybımız var ama 11 benden sadece. 11'in de 4'ü zırhlı Sturgia mızrakçısı. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi güzel. Artık tutsamsın, artık tutsamsın, artık tutsamsın. Bunlar da purparalı askerlerle geziyormuş bu arada Kaladog. Şu kademe olarak. Oo, zaten fazladayız. Tamam, bırak hepsini. Oo, Kaladog'u esir aldık lan. Vallahi Kaladog'u esir aldık. İşte bu ya. Kaladog'u esir aldık abi. Dur bırak şunu. Seviyeye göre vermedi. Aynen. Tamamdır. Seviyeye göre alabildiklerimizi alalım. Hatta şu Kuzey Darkan'ın orduyu al. Bir tane daha katafrakt al orduna. Güzel. Abi çok iyi. Mükemmeliz. Şu an mükemmel oldu bak. Şu an Flintok Kalesi'ni savunduk. Üzerine Kaladog'u esir aldık. Abi krallığımız için çok yararlı işler yaptık. Gerçekten çok yararlı işler yaptık. Kendimizle gurur duymalıyız. Düşman piyadesini mahvettik. Kalkan kullanırken yaptırımı uygulamaz piyadeye. Tamam abi, tabii ki de piyade. Arkadaşlar burada 28 dakika olmuş. Buraya kadar vaktini ayırıp beni dinleyen izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.